İki yazı şekli var. Tamam, normal ne? Bu B. Bu da B, N, R. Bakayım. Bir de vurabilsem. Diğer aşağıda mı kaldı? Süper. Açılıyor mu diye baksam mıydım acaba? Şu kalmış. Oğlum buradan bile vuramadım. Açılıyor mu bakayım? Güzel. Burayı toplayalım. İleri yürümeyelim. Gene öfke. Ona göre o tarafta o tarafa gitmeyelim. Draugr geç. Draugr. Draugur'u geç. Şey yok. Şunu bir yaralım ikiye.
I can't yet. How was that?
Şimdi bunun burada olma sebebi buradan oraya bir şey taşıyacak olmamız.
You did well.
Şu kırılıyor muymuş? Hayırmış. Şurada bir şey gördüm.
Boy, another light crystal.
Ama oraya nasıl gideceğim? Buradan. Selamünaleyküm. Selam Deadpool. Senin selam diğerlerinden farklı gözüküyormuş. Ya da gözüm artık oyun oynamaktan şaşı kaldı. İkisinden biri.
Just look at this place. It feels so...
Dead.
Ölümü geliyor.
I was gonna say ancient, but dead works too.
<laughs> Kadim. Mantıklı. Şunun ne işe yaradığını hala çözemedim. Ha, çevreye ışık saçıyor anladığım kadarıyla. Böylece diğerleri de sarsılmış oluyor.
Yine ana yol buradan değil, o yüzden buraya bakabilirim. Sende ne varmış? Ha, saklı heykel.
Let's hang on to
Eser pardon. Arkada bir şey var mı? Yok. Yol bu taraftan gitmeyelim. Burada başka bir şey kaldı mı? Şimdi buraya koyacağım şey nerede? Abi bu oyunu ben bitirdim. Hatta God of War serisini bitirdim. God of War'ın eski serisini çat pat oynadım ama hikayelerini sadece şeyden biliyorum. Videolarından. Çünkü İngilizcem o kadar iyi değil. Şimdi buraya takacağım şeyi bir bulayım. Sonra gideceğim. Biraz mola vermeliyim çünkü buraya takacağım şey nerede olabilir? Burada değil. Şunu kırmıyorumdur büyük ihtimal. Onu bulsaydım iyiydi. İleriye gitsem mi acaba ya? Daha ileride var mıdır? Şimdi gidersem bir de bölüm ilerlerse oynamak zorunda kalırım. Ne demiş? Bu hız düşmanlara vurması zor olabilir. Ama onların saldırmasını bekleyip saldırılarını savuşturmalı demiş. Haklı. Bir tane daha geldi. İki silahlı Draugr iki kat tehlike demek değil mi? Daha savunmacı bir düşmanla birlikte derken okuyamıyorum. Önce bu çift silahlı Draugr'ları indirmeye çalışmalı ve sırtımızı onlara dönmemeliyiz. Abi ben 1 2 3 ve senin şimdiki oyun adını bitirdim demişsin. Bir ulan burada mıydın? Şöyle diyeyim sana, PlayStation 3'te oynadığım oyunları var. Ama sana desem ki hangi oyunu oynadım bilmiyorum.
Hani çat pat şeylerini falan hatırlıyorum. Olay örgüsünü falan. Hatta şeyden dolayı da biliyorum. Türkçe anlatımlı YouTube'da videolar olan insanlar var. Hikayesini az çok oradan da biliyorum ama İngilizcemi önce fullemem lazım. Sonra da güzel bir PlayStation almam lazım ki onu bitirebileyim.
Huh. Neat.
Şimdi oyunu kaydedip çıkıyorum ben. Daha soğuk ve cansızken bilmem ne bilmem ne ona can verdi. Uzak diyarlardan gelip ilham arayan şairliğin şarabını tatmış avare ruhlar birbirlerini buldular ve birbirlerinde büyük bir aşk buldular. Midgard'ın yüce dağının zirvesine gizli bir köprü yapıldı. Burası onlara ocak ve kale oldu. Kehanetten uzak, yalnızca kendilerini ve birbirlerini tanıyarak yaşadılar. Daha sanatçıya, Sürene, Jötnar'a ve yeni dostlara sığınak oldu ve bu noktaya pek çok ruh seyahat etti. Şimdi bile fırtınadan korunurken okuyamıyorum. Abi sen 1 ve 2'yi oynamışsındır. Olabilir. Dağın kimsesizleri sığınmaya çağıran ruhlarını unutmuyoruz. Dağın kimsesizleri sığınmaya çağıran ruhunu unutmuyoruz. Dağı niye unutmuyorsun anlamadım. Bir de okuyabilsem çok şey yapacağım da işte. Şimdi ben oyunu kaydedip çıkıyorum. Deadpool takibi al. Daha sonra geri gel. Sonraki kayıtlarıma da mesaj atarsan sevinirim. Şimdi ben bunu kapatayım şuradan.